Herkese yeni günden selamlar arkadaşlar. Bugün akşama menüde kuru fasulye var. Böyle sebzeli, etli, güzel bir kuru fasulye yapacağız. Şimdi size nasıl yaptığımı çekeceğim. Arkadaşlar soğan ve sarımsağı küçük küçük doğradım. Düdüklüye ekledim. Şurada biber salçam var. Şöyle biber salçasıyla yapacağız. Biz bu şekilde seviyoruz. Şurada etlerim var. Etlerimi de küçük küçük küp bir şekilde doğradım. Burada da son kalan domates kurularımız var. Böyle bugün domates kurulu, böyle sebzeli falan yapacağım. Ben böyle daha çok seviyorum. Bunlara şimdi sıcak su ekleyeceğim. Burada da yazdan kuruttuğumuz kuru biberler var. Normalde dolma için kullanıyoruz ya. Ben kuru fasulye yaparken de kullanıyorum. Çok güzel bir aroma veriyor kuru fasulyeye de. Şimdi bunları da domatesi ekleyip bunların hepsini kaynar su ekleyeceğim üzerine. Ondan sonra bekleteceğim. Beklettikten sonra da küçük küçük doğrayacağım. Etlerden sonra da biberleri ilave edeceğim. Burada da kuru fasulyelerimiz var. Biz kuru fasulye yaparken haşlamıyoruz. Bir gece sıcak suda bekletiyoruz. Kaynamış sıcak suda bekletiyoruz. Süzüyoruz. Fasulyeyi haşladığımızda ve pişirdiğimizde, yani kuru fasulye yemeği yaptığımızda fasulyeler çok parçalanmış oluyor. O yüzden biz haşlama işlemi yapmadan sadece bir gece suda ıslatarak ve süzerek bu şekilde yapıyoruz. Fasulyelerin de bu şekilde gazını almış oluyoruz. Ve ben kimyon tabii ki her zamanki gibi vazgeçilmezim. Kimyon da ekleyeceğim baharat olarak. Hem gaz yapmaz hem de çok güzel bir aroma veriyor. Şimdi ben burada kuru biberlerimi, yani bu biberleri kuruttunuz ya arkadaşlar, bunu nohut yahnisi yaparken, kuru fasulye yaparken de kullanabilirsiniz. İlla dolma için şart değil. Domates de kurutursanız bu şekilde ekleyebilirsiniz. Emin olun çok güzel bir lezzet veriyor. Şöyle kaynar suyumu ekledim. Bunlar biraz yumuşasınlar. Ondan sonra bunları doğrayıp az önce gösterdiğim soğan ve sarımsağın içerisine ilave edeceğim. Sonra etlerini ilave edip güzelce bunları kavurup salçasını ve fasulyelerini ekleyeceğim. Arkadaşlar etlerimi ekledim. Etlerim biraz kavrulsun. Ondan sonra da bu az önce size gösterdiğim, ıslattığım biber ve kuru domatesi ekleyeceğim. Ama öncelikle etlerimiz biraz kavrulsunlar. Baharat olarak da arkadaşlar bu şekilde kimyon ve pul biber ekleyeceğim. Çünkü bizim biber salçamız çok güzel olduğu için başka bir baharata daha ihtiyaç duydurmuyor. Arkadaşlar bu şekilde içerisine bir tane de yeşil biber ekledim. Şimdi bunları burada kavrulan etimize ekleyeceğiz. Bu şekilde. Şurada da kaynar suyumuz var.
Arkadaşlar şimdi geldi salçasını eklemeye. Salçanın güzelliğine bakın. Arkadaşlar şimdi bir yemek kaşığı salça ekledim. Arkadaşlar şöyle bir kaşık, ben biber salçası kullandığım için bir kaşık kullandım. Yeterli geliyor. Şimdi sıra fasulyelerde. Fasulyelerimi ekleyeyim. Baharatlandırırken fasulyeleri ekledim. Şimdi sıra tuzunda. Şöyle göz kararı biraz daha tuzunu ekleyelim. Şöyle biraz pul biber. Çok fazla eklemeyeceğim biber salçası olduğu için. Böyle yarım tatlı kaşığı kadar da kimyon. Şimdi bunu sıcak suyunu ekleyip pişirmeye bırakıyorum. Arkadaşlar ben suyunu da ekledim göz kararı. Şöyle rengin güzelliğine bakın. Şimdi düdüklümüzün kapağını kapatalım. Fasulyemiz pişsin. Yanına zaten kuru fasulye varsa pirinç pilavı gelir zaten. Pirinç pilavını da yaparken bu da pişsin. Size son hallerini çekerim. Arkadaşlar pilav yapımına başladım. Önce şöyle şehriyeleri kavuralım güzelce. Ondan sonra pirincini ekleyelim. Arkadaşlar pirincini de ekledim. Şimdi biraz da pirinçleri kavuralım. Ondan sonra ben göz kararı suyunu ilave ediyorum. Suyunu ilave ederiz. Sonrasında da yemeklerimiz hazır oluyor. Son hallerini de sizler için çekerim. Arkadaşlar yemeklerimizin son hali bu şekilde. Şu fasulyenin rengine, güzelliğine bir bakın. Şimdi bize afiyet olsun. Ailemizin yeni üyeleri.
Ne peki?
Kardeşim yeni civcivler almış arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakın. Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Bugün kahvaltıya misafirimiz var. O da böyle şey istedi. Patatesli omlet istedi. Şimdi şöyle güzel bir patatesli yumurta yapacağız. Ben şöyle az bir yağ koydum. Çok fazla yağ koymuyorum. Yağ koydum. Patatesler şöyle bir kızarsın, yumuşasın. Üzerine yeşil biber, sucuk ekleyeceğim. En sonunda yumurtasını kıracağım. Zaten aşamalarını sizinle paylaşırım. Şurada da mis gibi çayımı demledim. Çayımız da demini güzelce alsın. Biberlerim var. Bu biberleri ekleyeceğim. Şöyle 2 yumurta ekleyeceğim.
Şimdi aşamaları yaparken size göstereyim. Arkadaşlar biberlerimi ekledim. Sucuğunu da ekledim. Şimdi buna baharat olarak tuz, kekik, pul biber ekleyeceğim. Eğer kekiği denemediyseniz kekiği deneyin. Kekik çok lezzet katıyor patatese. Bu şekilde en sonunda yumurtasını kıracağım. O zaman da size göstereceğim. Arkadaşlar yumurtayı da ekledim. Yumurtalar da pişsin ve final biz kahvaltı edeceğiz. Bizimle birlikte kahvaltı eden herkese de afiyet olsun. Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden selamlar hepinize. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Daha önceki shortumda paylaştığım üzere tayin yerimiz açıklandı. Şırnak'tan Samsun'a tayin oluyoruz. Bugün de nasip olursa evimizi tutmaya gidiyoruz. Selam arkadaşlar. Ben evimi tuttum, işlerimi hallettim. Sizler için boş ev turunu çekemedim. Eşim geldiğinde çekeriz onu. Şimdi AVM'ye geldik. Evime çok yakın. Sizlere de sergi varmış AVM'nin içerisinde. Sizlere de onu göstereyim. Şimdi filodayım arkadaşlar. Bakın. Kahverengi şu çanta da çok şıkmış. Kitigo'nun. Bakın şunlar da çok farklı.
Benim hayatımda Levent Kırca Levent var. Ben sakın arama dedi. Örnek veriyorum. Ve o işte beni aradı.
Sahil bugün güneş olmadığı için biraz bulanık gözüküyor deniz ama yine de çok güzel. Arkadaşlar teleferiğe bindik. Gidiyoruz şimdi.
Arkadaşlar sizlerle birlikte şimdi Amazon heykellerini ve aslan heykellerini gezmeye geldik. Bu şekilde Samsun'a yolunuz düşerse böyle gezmeye gelebilirsiniz. Çok güzel bir yürüyüş yolu var.
الله الله الله، مو انت بعرت بام الشعر والله بعرت فيه.
Amazon heykeli. Burada da aslan heykeli var. İki yönlü konulmuş. Şu şekilde. Dev aslan heykeline de geldik arkadaşlar. Bu şekilde, bu da diğer taraftaki. Şimdi yabancılar çarşısındayız.
Evet buyurun. Hoş geldiniz.
Hmm.